MyCAREER ve MyGM maçlarında kazandığım V C'yi harcamamıştım. Ee, The Kid'in özelliklerini geliştireyim dedim. Hem bu sayede overall'ımı ve özelliklerimi görmek isteyen arkadaşlar böyle görebilir. İlerleyen bölümlerde Inside Scorer'ı fullledikten sonra Playmaker ve savunma özelliklerimi geliştireceğim. Ve artık maça geçelim. Bu maçta Minnesota Timberwolves'u evimizde konuk ediyoruz. iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında birinci sıradan seçilen oyuncular Minnesota'da bulunuyor ve pota altında Pekovic var. Ee, bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Hastalığım hala tam olarak geçmedi. Ee, geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ederim. Ondan ziyade videolar biraz gecikti, kusura bakmayın. Ee, onun sebebi Kaan Kural'la biraz sohbet ettik. Ee, o gün yükleyecektim normalde ama araya o, o işimiz girdi. Ee, diğer gün yükleyecektim. O gün de Denizli'ye gitmek zorunda kaldım. Hepsini Facebook sayfamdan duyurdum. Ee, tekrar kusura bakmayın diyeyim. Ve maçı anlatmaya geçeyim ama e, geçmeden önce bir şey daha söyleyeyim. Hep e, maçı anlatmaya geçeyim diyorum. Ondan sonra bir şey daha söylüyorum. N B A playoff'larının başlamasına çok az kaldı ve bu sene gerçekten çok sağlam bir playoff bizleri bekliyor. E, playoff boyunca oynanan maçların linkini maç saatinde fe- Oo! The Kid e, sözümü yarıda kesti. <laughs> E, playoff boyunca oynanan maçların linkini maç saatinde Facebook sayfamdan paylaşacağım. İzleyen olursa birlikte sohbet eder, izleriz. N C A A'nin Final Four'unda yani yarı finalinde de yapmıştık. Gayet iyi oluyordu. E, kaçırmamak için Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın diyeyim ve maça geçeyim. E, Minnesota Timberwolves'a karşı oynuyoruz. Orada Pekovic var. Gerçek hayatta sakat olmasına rağmen iki on bir boyunda yüz otuz iki kilo civarında olması lazım. Ee, ya oldukça güçlü ve oyunda çok, e, iyi bir isim. Onu durdurmakta zorlanabiliriz ama elimden geleni yapacağım. Şimdilik beş sayı, iki rebound, iki asist oynuyorum. Hızlı çıktım, Kobe'yi alayım. Oo, kötü bir pas oldu ama geçen bölümde bulduğum bir söz var. ikiyi bloklarsan üç yersin. Wilson Chandler'ın üçlüğü başarılı. Bir önceki maçta kırk yedi sayı, yirmi dört asist, on bir reboundla oynadım ki aşağıda da çıktı. Randle perdeye geldi. İçeriye girdim, Pekovic. Önüme gelmedi bile bile. Çünkü, e, maçın başında geldi ve ne olduğunu iyi biliyor. Var ya, öksürmekten, burun çekmekten adam akıllı konuşamıyorum bile. O yüzden idare edin. Kobe Bryant yirmi dört saniye biterken Kobe Bryant orta mesafeli, hayır, üçlüyü göndermiş. O da son zamanlarda çok kötü oynuyordu ama, e, gitgide iyileşmeye başladı. Burada da yanlışlıkla top çaldı, hızlı hücum şansı. İçeriye girdim, faul yok ama atışım başarılı ve bu da benim dokuzuncu sayım oldu, fark sekiz sayı. Maça böyle başladığım zaman gerçekten çok seviyorum. Mesela dokuz sayı, üç rebound, dört asist, hani her şeyden biraz yapmışım. Ee, o yüzden böyle daha iyi oluyor. on sayı, ooo. Orada ne oldu? Bir sahne geliyor sanırım. Oo, kavga çıktı.
Not worth it, man.
Bu arada hemen hatırlatayım, oyunun Türkçe yaması yok.
Let it go.
Bu Türkçe altyazıları ben çeviriyorum ve videoyu düzenlerken ben ekliyorum.
Nah, man, that was a cheap shot. He wasn't even going for the ball, let alone looking at it. Man. You retaliate, you're the one that'll run. Chill.
Kimsiniz lan? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Are you kidding me?
<laughs> Evet, yine maçtan atıldım.
You gonna run me for that?
Birinci sezonda da böyle bir şey olmuştu ve aynı tepkiyi vermiştim.
Man, that's a joke. That's a joke.
Büyük ihtimalle yenileceğiz ve kötü olacak çünkü galibiyet sayımız bir türlü mağlubiyet sayımızdan fazla olamadı. Ya eşit oluyor ya da mağlubiyet daha fazla oluyor. Evet, yüz on yedi yüz üç yenilmişiz. Wilson Chandler otuz sayı atmış ama hiçbir işe yaramamış. Bakalım maçtan sonra neler olacak. Ee, sahnelerin hepsine altyazı ekledim. O, o yüzden ben konuşmayı bırakıyorum.
Hey there. Boy, I wish I had friends like you.
For what?
Well, one time I locked the keys inside my car, called ten of my so-called friends, and not one of them would get out of bed to help me. It's actually kind of sad.
Yeah, that's a great story. What's your point?
Someone went after your teammate tonight, and you took action like a good friend, and I respect that.
Yeah, I did what I had to do. He got my back, I got his.
Good. You have my back, too?
When?
In that press conference? The media's gonna ask you questions about getting ejected tonight, trying to get a rise out of you, trying to get you to lose it again. You'd be doing me a big favor if you didn't take the bait, okay?
Don't worry, I got your back.
Evet, e, bu kadın bizim oyundaki halkla ilişkiler müdürümüz. E, onunla konuştuk şimdi. E, sanırım basın konferansı olacak.
You there. Next question.
You definitely came to play tonight, but your teammates did not. Are you disappointed in them?
Yes, I'm disappointed that we lost, but this loss is on me and my teammates. We rise as a team and we fall as a team. I'm not pointing any fingers.
Okay, Eric, you're up.
Are you getting the ball as much as you'd like out there?
As long as we're winning, I don't care how much I get the ball. That's not true. I do care how much I get the ball, but I can't put my needs before those of my team. Winning is the most important thing.
Of course, the topic that everyone seems to be avoiding for some reason is your ejection for coming to the defense of your teammate. Care to comment?
There's not much to say. They hammered him unnecessarily, and I had his back.
His back, huh?
Yes, his back. You heard me.
Can you explain to me how getting ejected from a game helps your teammates in any way?
Listen, I can't expect you to understand the game because you never played the game.
Never playing's not the same thing as not understanding.
Now, see, that's where you're wrong, all right? You can't understand something that you never done. With athletes, there's a code, and the code says that you have your man's back, all right? And I had my teammates back tonight, and I know he would have done the same for me. Tonight, I paid the price. Hey, so be it. We'll be all right, but you wouldn't understand that because you don't play basketball.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.
That's it. Thanks, guys.
Thank you.
What?
I would have liked to have seen a little more remorse out there.
But?
But I'm glad you didn't lose your cool. Thanks.
I'm getting better.
What in the world could you possibly have been thinking?
I was thinking the ref should have done more to help my teammate.
Let me make this as clear as possible. What you did last night was unacceptable. If you don't learn to control your emotions, you're gonna find yourself sitting on the bench next to me. Understand?
All due respect, but when one of my brothers take a shot out there, I take a shot too. We in this thing together.
Yeah, we are, but I can't afford to lose players in the middle of a game, son.
All I can tell you is, where I'm from, we got each other's back. You protect your boys. I did it last night, and I'll do it again tonight.
These kids, they just don't get it.
No, you don't get it.
Koçun bu gereksiz tavrını anlamıyorum ben. Çünkü en iyi oyuncuna karşı hani arkasında durman gerekirken e, yok böyle bağırmalar, çağırmalar, kendini bench'te bulursun falan demeler. E, sizce kim haklı yorum olarak belirtin. E, Dallas maçını daha önce oynadığım için e, bir sonraki maçı simulate ettim ve Oklahoma maçına geçtim direkt. E, Dallas maçında da otuz bir sayı on dört asistle oynadım. E, yani oynamışım daha doğrusu. Galibiyet aldık, güzel oldu. Bu maçta da Russell Westbrook ve Kevin Durant'e karşı oynuyorum ama bu maçta sinirliyim ve maça posterle başlayarak bunu belli ettim. Benim gerçek hayatta da oyunda da hiç sevmediğim şey oyuncuyu tehditle bir, e, kıvama sokmaktır. Hani yok kendini bench'te bulursun falan. Bana koy da görelim beni bence. Lakers galibiyet alamasın ondan sonra. Neyse yani koç için değil, e, ben burada Kobe Bryant ve Los Angeles Lakers için, e, varım. O yüzden elimden geleni yapacağım ve bu maç, e, gerçek N B A'de oldukça inanılmaz performanslar sergileyen Russell Westbrook'a karşı oynayacağım. Zor ama bir o kadar da güzel maç olacağı benziyor. Kobe Bryant fast break'te sayıyı buldu. Son zamanlarda kanala bir sürü yeni fikirlerle, e, videolar eklemeye başladım. Hani Shaqtin' a Fool olur, ne bileyim başka şeyler de var aklımda, ilerleyen günlerde yapacağım. E, ama Kaan Kural'la sohbetimiz oldukça güzel oldu. Onun için, e, yani onu yüklemek için de vizelerimin bitmesini, e, bekliyorum. E, vizelerim bittiği zaman kanalımda olacak ki vizelerim de yarın bitiyor. Gayet güzel bir sohbet gerçekleştirdik Kaan abiyle. E, M V P kim olur dedim, çok net bir, e, şekilde cevap verdi. E, şampiyonluk adayını öğrendim. Yani şampiyonluk, e, konusunda favori takımını öğrendim. E, basketbol seven herkesin izlemesini istediğim bir sohbet oldu. Umarım izler ve beğenirsiniz. Şimdilik maça geçelim. Randle içeriye devrildi. Alley-oop pası, Julius Randle smacı vurdu. E, bundan sonra, e, Facebook sayfamda The Kid'in haftalık performans değerlendirmesini yapacağız sizlerle birlikte. E, bir kere yapmıştık hani The Kid'in sezon başındaki performansı falan diye. E, ben öyle istatistikleri yazacağım. E, hep birlikte yorumlayacağız. Neyi daha iyi yapmalı veya neyi kötü yapıyor, onları tartışacağız. Hani biliyorum bazılarınız diyordur ya bu eninde sonunda bir oyun, neden bu kadar ciddiye alıyorsun falan diye de, e, ben bu tür oyunların böyle zevkinin çıktığını düşünüyorum.
E, böyle gerçekten çok dikkatli bir şekilde gerçekçi oynamayı seviyorum. Yoksa, e, oyuncunun gücünü yükseltip habire içeri girip onu bunu poster etmek de bir seçenek oluyor N B A iki K oyunlarında. E, ben biraz daha gerçekçi oynayıp gerçekçi bir açıdan bakmayı seviyorum. Böyle istatistikleri yorumlamayı falan seviyorum. E, siz de seviyorsanız birlikte bir şeyler yapalım. Bu arada orta mesafeli excellent release atışım başarılı. Mesela gerçekçilikten bahsetmişken ben online oyunlarda da bu, e, prensibimi bozmadan oynuyorum. E, mesela ya N B A iki K oyunlarında, e, özellikle online'da hücum faul ve double team olayı gerçekten çok sinir bozucu bir olay ve gerçekçiliği katlediyor bana kalırsa. E, sırf kazanmak için böyle oyunun, e, tadını kaçıran insanlar oluyor. E, o yüzden ben öyle oynamayı tercih etmiyorum. E, elimden geldiğince set oynuyorum, ciddi oynuyorum ve, e, gerçekçi oynamaya çalışıyorum ki yani dediğim gibi oyunun zevki, e, bence öyle çıkıyor. Yalnız şu anda ilk beşte Russell Westbrook var, yedeklerde Reggie Jackson var. E, My Career'ın ilk sezonunu izleyen arkadaşlar Reggie Jackson'ın playoff'larda neler yaptığını hatırlayacaktır. E, ilk sezon izlemeyen arkadaşlar için şöyle bir şey söyleyeyim, hani kanalı yeni bulan arkadaşlar için. E, ben bu My Career'da yaklaşık otuz bölüm çektim. Üstüne My Park videosu falan fistan bir sürü video çektim. E, ama YouTube bir saçmalık yaparak videolarımı kaldırdı ve hala nedenini bilmiyorum. E, mail atıyorum ama bir sonuç bulamıyorlar. E, o yüzden yani hani bu ikinci sezon, normalde bir sezon daha vardı. Bu, e, videoları izleyen ve beni eskiden beri takip eden arkadaşlar da soruyor işte, e, videolar ne oldu, haber var mı falan diye. E, maalesef bir haber yok. Ben, e, Google'a bayağı mesaj attım, YouTube'a, Google'a. Hani derdimi anlattım. E, en son bir tane geri dönüş yaptılar bana, videolarınız incelenecektir diye. E, vallahi o mailin üstünden iki ay geçti. Ne bir bilgilendirme var ne de bir, e, çözüm var. E, hala bekleyişteyim. Umarım bir gün açılır. İşin en ilginç yanı da şu. E, benim videolarım güya topluluk kuralları yüzünden kaldırılmış. E, ama topluluk kurallarına bakıyorum, iyi durumda gözüküyor. Hani peki buna nasıl itiraz edebilirim diye sordum. E, topluluk kuralları kötü durumda yazan yerin oradan diyor. E, ama ben de topluluk kuralları iyi durumda gözüküyor. O yüzden itiraz da edemiyorum. E, öyle kaldım yani. Bekliyorum artık bir çözüm bulmalarını. Umarım, e, açılır diyelim ve maça geçelim. Wilson Chandler üçlükte boş kaldı. Wilson Chandler'ın atışı başarılı da. O da, e, bu maç evet tam onu soracaktım. beşte beş olmuş. Hani bayağı üçlük attı diyordum. Hiç kaçırmadan beş üçlük bulmuş. Ben de yine ilk yarıda double double yapabildim. E, şu anda da on altı sayı on beş asistle oynuyorum. Henüz, e, üçüncü çeyreğin başındayız diyebilirim. Kobe Bryant bana geri döndü. Steven Adams kendini yere attı. Excellent release gitti. Atışın başarılı. on dokuzuncu sayım oldu. altmış üç altmış. Bu dakikalar Hall of Fame'in coştuğu dakikalar. O yüzden dikkatli olmak lazım ama ne yaparsak yapalım engel olamıyoruz. Russell Westbrook. Yani buna yapacağım hiçbir şey yok. Ona ikilik bir, e, seri yakaladılar. Biraz, e, sayı ağırlıklı oynamam gerekiyor sanırım bu dakikalarda. Yoksa maç gidecek. E, fark dokuz sayı oldu. Ed Davis'in perdesini kullanıp içeriye girdim. Turnikeyi bıraktım ve yirmi birinci sayım oldu.
Hücumda sürekli tıkanmaya başladık. Yani ben biraz ipleri elime alayım dedim ama ben de bir şey yapamıyorum. Ed Davis perdeye geldi. İçeriye girdim. Kevin Durant'ten sert bir faul. Yani fauller olmasa zaten hiçbir şey yapamayacağız. Ancak serbest atışlarla sayı bulabiliyoruz da bu dakikalarda bir çıkış yakalamamız lazım. Yoksa maç gidecek. E, fark şu anda dokuza indi. Bunu da atarsam sekize inecek. Ve atışım kaçtı. İlginç bir şekilde e, serbest atış kaçırıyorum. Curry'nin stiline biraz daha alışmam gerek. İçeriye girdim. Collison çıkma önüme. İçeriden garanti oynayabiliyorsam eğer bir bakacağım, bir deneyeceğim. Ee, öyle devam edeceğim. Steven Adams posta topu aldı. Basket faul. Ve e, kritik bir yerde yaptırdı şu basket faulü. E, büyük ihtimalle maç gitti gibi gözüküyor bir mucize olmazsa. Russell Westbrook'un üstüne gittim. Oo, çok güzel pas. Randle smacı bastı. Yani ancak böyle sayılar bulabiliyoruz. Umarım anlatabiliyorumdur. Öyle yani şu anda maçın kumandası onların elinde. E, rahat rahat sayı atamıyoruz. Russell Westbrook'un üstüne gittim. E, yani tam dedim rahat sayı atamıyoruz diye bunu kastettim işte, böyle zorlama şutlar sokuyoruz hep. Ed Davis sonunda o rebound'ı aldı. Fast break'e çıkıyorum. Çok hızlı çıktım. Russell Westbrook geride kaldı. Smacı bastım. Yalnız e, nasıl hızlandıysam Russell Westbrook bile geride kaldı. Bu maçta dikkat etmişsinizdir belki, sadece üçüncü rebound'ım oldu bu. Normalde reboundları e, iyi toplardım ama bu maç yapamadım. Dion Waiters kendini yere attı, içeri girip turnikeyi bıraktım ve fark dokuza düştü. Bir geri dönüş olabilir ama iyi bir şeyler yapmamız lazım. Kobe Bryant yirmi dört saniye biterken Kobe Bryant üçlüyü gönderdi. Ya hani atmak sıkıntı değil, atabiliyoruz. Kobe bu dakikalarda yardırıyor e, closer rozet olduğu için ama işte ooo Nick Collison falan hani sıçramıyor artık. Dersini iyi almış da yani smacı bayağı dizimden falan getirmiştim orada. Russell Westbrook perde yedi, içeriye girdim. Zor bir atış, atışım başarılı. Böyle zorlama falan da olsa sayı buluyoruz ama yememek lazım. E, işin en önemli kısmını yani savunmayı yapamıyoruz şu anda. Ve maçın bitimine yaklaşık bir dakika yirmi saniye kaldı. E, o yüzden bir anda bir şeyler yapmalıyız. Kobe Bryant boşa çıkarsa üçlük atacağım ama onu yakından savunuyorlar. Kevin Durant bir anlık geride kaldı. Üçlüğü kaldırdım, atışım başarılı. Uzaktan atma rozeti sayesinde giren bir üçlük de her zaman olacak bir şey değildi zaten. Şu anda bir şeyler yapmalıyız. Double team geldi, Wilson Chandler. Üçlükte bir anlık boş kaldı. At onu Wilson Chandler. Atışı başarılı. Yok ya, ikilikmiş of. Maç gittiyse şimdi gitti büyük ihtimalle. Uzaklardan üçlüğün başarılı değil. Randle rebound'ı alıp tamamladı. Yani bir mucize gerek buradan ama e, olacağını sanmıyorum. Kobe kenardan top aldı. Kobe Bryant. Dion Waiters vardı karşısında. Russell Westbrook karşımda. Kobe Bryant fake'ine cevap almadı. Kobe çok dolu bir üçlük. Kobe Bryant. Black Mamba üçlüğü gönderdi.
Son on iki saniye, burada da bir üçlük bulabilirsek neden olmasın. Kobe Bryant yok artık. Yalnız, e, bu saçma bir üçlük denemesi oldu sanki. Ve taktik faul yaptık. Onlar da, e, fırsatları kaçırmadı. Maç da böyle bitmiş oldu. Wilson Chandler, e, son saniye boş üçlüğünü de kaçırdı. E, bu maçı da kaybetmiş olduk. yüz yirmi iki yüz on altı. Yine galibiyet ve mağlubiyet sayımız eşitlendi. E, yapacak bir şey yok artık. İlerleyen günlerde, e, galibiyet almaya bakacağız arda arda. Kevin Durant'ın röportajını geçiyorum. Bakalım bu maçta nasıl oynamışım. yirmi yedide on beşte otuz dokuz sayı, üç rebound, on dokuz asist, bir top çalmayla oynamışım. otuz dokuz sayı iyi, on dokuz asist çok iyi. Yüzdem de iyi ama top çalma, blok ve reboundım kötü. Normalde bloklarım, yani burayı terk etlerim olurdu ama bu maçı vuramadım. Russell Westbrook kırk bir sayı atmış. Bu düellonun kazananı o oldu ama bir dahakine, e, bunun olmasına izin vermeyeceğim ve bir sahne var maçtan sonra, bakalım neymiş.
Woo! My man on fire!
Yeah, Jack, what up, man? So we in business or we in business?
You're definitely the name that's being thrown around the water cooler lately, no doubt. You keep doing what you're doing, keep rising up, then yeah, we in business.
Yeah, man, 'cause I'm seeing a signature shoe line and some commercials.
Interesting. <laughs> Interesting, 'cause I was about to say I've been seeing something out.
Oh, yeah, what's that?
Long road left to travel. <laughs> You're a player now, sure. Not like old J E in his prime, no. But uh, everyone is talking about you. You're all over the highlight reels. Remember, though, this is Nike, Jordan. We are the cream that floats above all else. We tell you when it's time, not the other way around.
Hey, listen, Jack, I ain't ego tripping, man. I'm just trying to be part of the family. I'ma earn my way up. You just show me how, all right?
Smart man. Smart. Okay. We'll be in touch. You keep balling, we'll keep talking.
Like I said, it's your show, homie.
I'll be watching.
Bu Jackson Ellis'in kim olduğunu merak edenler, e, açıklama bölümünden bakabilirler ve, e, bir çeviride yıldız varsa, e, o hani onun açıklaması var demektir. Açıklama kısmına bir bakın mutlaka. E, çünkü şimdiki diyalogda olacak birkaç tane.
It just didn't feel right. It didn't feel right, man.
No, you took the long view, and that's always a good call. Now, all you gotta focus on is getting to the end of that rainbow where we're gonna party with that sweet leprechaun who's gonna give us his big fat pot of gold. Never mind the troll who's guarding it.
Do you even believe half the stuff that comes out of your mouth? And look, you got your fairy tales all mixed up. Trolls guard bridges.
You know who doesn't have a troll? Adidas. They just sent me a text. They want you.
What? Why do you keep waiting to tell me this stuff, man? The Adidas D Rose is all I wanted when I was in school.
It's all teed up. You say the word, I'll make it happen. Or we'll go back to Ellis for one final meeting to make it official with either Nike or Jordan. And don't get worried. There are ample opportunities with all of them. I'm talking commercials, billboards, uh, personal appearances, signature shoes. Oh yeah, and plenty of money. This comes down to personal preference. I'll do whatever you want. It's your call.
I'm gonna go with Nike, man. That's who I grew up seeing myself with, and I can't imagine going away from that now.
<sighs> Nike it is then. I'll set up the final meeting with Ellis and we'll get this done.
Swoosh.
Adidas, Jordan ve Nike'dan teklif gelmişti. Ben de gerçek hayatta Nike'ın ayakkabılarına bayılırım. O yüzden Nike'ı seçtim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, ilerleyen zamanlarda kendi ayakkabımı üretirsem çok güzel tasarım fikirleri var aklımda. Ama kendi tasarımımı yapana kadar hangi ayakkabıyı giymeliyim? Ee, özellikle Nike olmasına dikkat edin tabii. Nike'ı seçtiğim için bir tek onu giyebiliyorum. Ee, yazın bakalım hangi ayakkabıları seviyorsunuz. Ben de aralarından seçip giyebilirim.
Our pick and rolls were way too sloppy last game, so we're gonna work on them today. I want solid screens before you roll to the basket. If the defenders sag or go under the pick, we'll get a wide open jumper. If they don't, then the roll should be there. Now let's do it. I'm so mad I can't even speak. I'm sickened by what I just saw. Nobody, and I mean nobody's job is safe on this team. If we need to make changes in the rotation, we'll do it. If we need to run you until midnight, we'll do it. One thing is certain. If we play the next game like we just practiced, we're gonna get worked. Now get out of here before I become physically ill just looking at you.
Bu adamı oyunda tatmin etmenin bir yolu yok herhalde. Bunalıma falan girmiş galiba, bilmiyorum ama iyice sinir oldum. Neyse, bu bölümü de burada kapatayım. Bir sonraki bölüm altı yüz beğeni de gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.